Afganistan'dan çekilme konusu tabii en tartışılan dış politika mevzusu Washington'da. Fakat herkes aynı fikirde değil. Yani Biden'ın kendi takımından insanlar, kendi ekibinden insanlar. Mesela Nick Bur William Burns CIA'nin direktörü bile şunu söyledi. Yani bu aslında riskli bir şey. Şundan korkuyor Biden'a yakın isimler de. 2011 Irak senaryosunun tekrarlanmasından korkuyor. 2011'de ne yaptı? Amerika bütünüyle Irak'tan çekildi ve birkaç yıl sonra IŞİD e, palazlandı Irak'ta ve Amerika geri dönmek zorunda kaldı. O nedenle bugün Afganistan'dan çekilirken Bill Burns gibi isimler ya da David Patras gibi isimler şunu söylüyorlar. Biz orada gerçekten çok kaynak akıttık bu ülkeye. Yıllarımızı harcadık, binlerce askerimizi kaybettik, dünya kadar para harcadık. Ama geldiğimiz noktada yani El-Kaide'nin varlığına da ciddi bir darbe indirdik. Şimdi biz çekilirsek eğer tıpkı Irak'ta olduğu gibi bu kuvvetli bir işte şey, mesela dışcildin ya da Erkaydenin güçlenmesi söz konusu olacaktır ve bizi yeniden kendi içine çekecektir. O nedenle bütünüyle çekilmeyelim diyenler var ve hatta yine Irak'ta olduğu gibi Irak'ta Amerika çekildikten sonra birkaç tane böyle istihbarat konusunda Iraklara eğitim vermek falan destek vermek için bir 24-25 tane özel operasyon ekibi kalmıştı orada. Yani bu tür şeyler düşünülebilir Bütün bütünüyle çekilmeyelim diyor. Biden ise bunu tabii bir her şeyden önce bir iç siyasette bir önemli bir skor olarak görüyor. Zaten 11 Eylül'de tamamlanacak çekilme. Bu da aslında iç siyasete verilen mesaj açısından bu çekilmenin ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor. Ama pek çok insanda şey hakim, korku hakim.